Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 24 saat gördüğünüz gibi benim odamda challenge çekiyoruz. Şimdi 2 dakika süremiz var. Bir şeyler alacağım. Siz burada beni bekleyin arkadaşlar. Ben hemen bir şeyler... Kapı şu an kilitli değil bu arada arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir sürü abur cubur topladım resmen. Çok değil ama abarttım birazcık. Suyumu aldım. Burada bir tane daha suyum vardı. Eyvahlar olsun. Bir tane daha suyum vardı ama şimdi yok. 8 aldım çiğnerim diye. Birkaç tane var içinde. Malzemelerini arkadaşlar buraya koyuyorum. Dolu dolu, içi dolu. Eğer canınız çekiyorsa anneniz alabilir. Okula gidiyorsanız okuldan çıkış saatinde alabilir anneniz. Ya da okula gitmiyorsa da şimdi alabilirsiniz yani. Anneniz izin veriyorsa. Büyükseniz de kendiniz markete gidebiliyorsanız da gidebilirsiniz isterseniz. Büyükseniz. Ya da yanınızda ablanız varsa ablanızla gidebilirsiniz. Arkadaşlar biraz daha doldurup geliyorum. Çünkü kutu dolmuştu o zaman. Doldurup geliyorum. Hemen birazcık daha doldurayım şöyle. Şunu bir şeyler daha alalım. Şunu alalım. Arkadaşlar geldim bu sefer gerçek. Ama bu sefer bu kadarcık aldım yani. Şekerler de var. Malzemelerimi buraya koyayım.
Şunlar şurada kalsın. Şuraya koyalım. Sığabilecekler buraya da girebilir. Koydum su burada. Tek. Evet arkadaşlar, şimdi kapıyı kapatıp geliyorum. Şimdi anahtarı alıyorum şuradan. Hemen anahtarı aldım. Geleyim şuraya. Kilitledim arkadaşlar. Anahtarı aldım. Elimde anahtar. Şuraya koyayım. Arkadaşlar aslında gerçek kilitlemiyorum. Annem yoksa kızar. Anahtarı aslında sakladım. Gerçek yapmıyorum. Bakalım durabilecek miyim? Uy, tuvaletim gelirse ne olacak? Yandık. Yandık. Olsun. Sonuçta canım sıkılırsa oynayabilirim. Yatağımda zıplayabilirim. Hatta yatağımda zıplayayım artık. <laughs> Çok eğlenceli zıplamak. Spor yapıyorum arkadaşlar. Bacak açıyorum, kapatıyorum gördüğünüz gibi. Ama yatakta zıplayarak yapıyorum. Oh. Birazcık da şöyle spor yapıyorum. Oh. Bu zor birazcık. Böyle yapmaya da tekrardan devam edelim. Bir şey gelmişti arkadaşlar. Bir şeyler atmıştı birileri. Onlara baktım. 1, 2, 1, 2. Zıpla zıpla 1, 2. Oh, bacaklarım yoruldu arkadaşlar. Birazcık durayım bari. Birazcık zıplayayım şöyle. Burada yatağı bozmadan zıplıyorum. Oy.
Başım dönüyor arkadaşlar. Çok zıpladığım için başım dönüyor. <gasps> Birazcık bir şeyler yiyelim bu arada ya. Şöyle çikolatalardan. Arkadaşlar bunları kim aldı değil mi? Anneannem aldı. Arkadaşlar bu arada iki hakkım dışarı hakkı var. Şimdi bir dışarı hakkımı kullanıyorum. Çünkü sıcakladım. Geldim arkadaşlar. Hava aldım, çok hava aldım. Oh. Çok hava aldım. Oh. Arkadaşlar biraz daha antrenman yapalım. 1 2 1 2 1 2. Zıpla zıpla 1 2. Zıpla zıpla 1 2. Zıpla zıpla 1 2 1 2. Yeter arkadaşlar, gene canım abur cubur çekti. Alayım ama. Arkadaşlar terledim gene. Var ya.
Benim odam bu kadar değil aslında. Şu tabloya kadar değil. Biraz daha büyük. Bakın arkadaşlar, şimdi kaç metre gideceğim. Göstereyim mi benim odamı? Gördünüz mü benim odamı? Sen niye odama bakıyorsun? Sen buraya bakacaksın. Birazcık oyun oynayayım bari. <laughs> Arkadaşlar kar topu savaş. Bakın hem de mor. Hani ya bu size geldi. Dilim damağım kurudu be. Su için bari. Arkadaşlar çok gitmiyorum. Suyum bu kadar. İki yudum istiyorum. Ay sakız çıkınca. Ya sen şimdi. Tüh, tüh. Zaten kilidi kırıldı arkadaşlar. Kilidi vardı bakın. Kilitli sudan ama bakın kilit yok. Yukarıda da yok. O yüzden okulda bak. Biz şeye gidiyorduk. Zipline'e gidiyorduk. Zipline bir oyun parkı. Oraya gidiyorduk okuldayken çat diye yere girdi. <laughs> Arkadaşlar bu arada kimin dişleri çıktı? Bakın. En altta şey ikisi. İkisi. Gösterdiğim hani parmağımla var ya o işte. Şey ikisi. İki tane değil. İki şey ikisi. Ön ama altta. Ve önde. Şu ikisi de sallanıyor. Şunlar da sallanıyor. Bir de şu sallanıyor.
3 tane dişim sallanıyor arkadaşlar. Bir tane daha sallanıyor olabilir. Onlar hafif sallanıyor ama. Onlar hafiften böyle sallanıyor. Onlar hafif. Şu da sallanıyor. Arkadaşlar bakın hala süt dişleri 2 tane var. Sizin kaç tane dişiniz çıktı ve süt dişleriniz şu an var? Arkadaşlar benim şu nasıl çıktı söyleyeyim mi? Bak ben tablet telefon izliyordum. Sonra bir anda elime bir çıktı. Bir şurada uykudayken çıkmış. Uyurken çıkmış o da. Sizin kaç dişiniz çıktı? Benim 2. Sizin? Sizin kaç dişiniz çıktı? Yorumlara yazın, bekliyorum. Herhalde yazmışsınızdır artık. Yatağa ettirdik lan. Çok tatlı arkadaşlar. Abi bu tarafa değil, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bak, ay. Gaz çıkardım arkadaşlar, pardon. Pardon arkadaşlar, gaz çıkardım. Lan bir sus lan. Oh be, sonunda be.
Kaç saat olmuş bakalım. Saat arkadaşlar saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Süre şu an kaç dakika bilmiyorum. Saat mi süre mi artık bilmiyorum ki. Arkadaşlar burada 5 yaşındaki çocuk, ben 5 yaşındayım. 5 yaşındayım ama video çekmeyi biliyorum. Ama biraz büyüğüm. Biraz büyüğüm. Biraz 5 yaşındayım ama biraz büyüğüm. Çünkü 6 yaş doğum günüme çok yaklaştığım için büyüğüm. Arkadaşlar siz de benimle sohbet edin. Yorumlara yazın, ben de o yorumlara baka baka size bir şeyler söyleyeceğim. Bakalım kimler abone olmuş. Diğer videomuzda bakacağız. Ama yorumlara tabii ki de yazmanız lazım. Yorumlara adınızı yazın. Abone olmazsanız yani bu olur. Abone oldunuz mu? Abone oldunuz mu? Bak abone olduysanız bu böyle açılır tekrardan. O. Olmuş herkes. Herkes oldu değil mi? Açıyorum o zaman. Küsme şeyini açıyorum. Ay. Daha 15 dakika olmuş galiba. Birazdan ondan geriye sayar herhalde yani. Birazcık daha zıplayayım bari. Çekil. Zıpla zıpla zıp zıp zıpla zıpla zıp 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 zıp. Arkadaşlar lambaya geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Kaç dakika? Son 15 dakika. 15 dakika. Arkadaşlar caminin ışıkları yanıyor. Camdan görüyorum. Hem de turuncu yanıyor galiba. Buradan turuncu gözüküyor çünkü. Arkadaşlar sizin yakınlarınızda kaç tane cami var? Bizim bir bu var, arabayla gidilir. İki tane daha var. O da arkada kalıyor galiba, bilmiyorum ya. Arkada kalıyor, aynen o arkada kalıyor.
Hadi ondan geriye sayıyorum. Yok, ondan geriye saymayayım. 20'ye kadar sayayım. Kaça kadar sayabiliyorsam o kadar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 20. Ay, 39'dan sonra kaç geliyordu lan? 39'dan sonra kaç geliyordu lan? Bu benim kafamı karıştırdı. Eşya. Eşyalar. Arkadaşlar bakın nasıl. Tükürdüm elime. Susmuyor. Sustu işte. Tükürüyorum da susuyor. Arkadaşlar süper. Arkadaşlar düşüyorum. Arkadaşlar fena olmuş burası. Neden düşmüyorum ben söyleyeyim mi? Yatak var çünkü. Sırf eskiden benim yatağım, göstereyim size, eskiden yatağım böyle buradaydı. Gösterdiğim yer var ya. Şöyleydi yatağım. Buradaydı. Ama anneannem değiştirmiş. <laughs> Evet arkadaşlar. Az kaldı. Çok az kaldı. Ben biraz daha burada eğleneyim. Oh. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Arkadaşlar burada yatağa basıyorum. Bu kadar uzun yatak yani. İsterseniz görmediyseniz videoyu biraz geriye çekip izleyebilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Bazı arkadaşlar duymamış olabilir. Videoyu geriye çekip, yani bakın videoyu tıklıyorsunuz ya, böyle tıklayın. Videoyu biraz geriye alın. Böyle hani eğer göremediyseniz videoyu geriye alın, öyle görebilirsiniz. Hatta belki de arkadaşlar duymadıysa tekrardan yapıyorum.
Bakın. Deret, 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 deret. Hala gidiyorum arkadaşlar. Hala gidiyorum arkadaşlar. Hala. Hala gidiyorum arkadaşlar. Hala gidiyorum. Hala gidiyorum. Hala gidiyorum. Hala gidiyorum. Durdum. Şimdi durdum. Bu kadar uzun da yatak yani. Arkadaşlar aslında bunu böyle ettiriyordum. Lafa. Oy arkadaşlar düşüyordum neredeyse tepe taklak. <laughs> Oy. Canım sıkılıyor. Sakız mı çiğnesin? Sakız çiğne. Ya senin şimdi surat düşeceğine de. Arkadaşlar sence sakız hangi yanında? Bu mu bu mu? Karıştırıyorum şimdi, gözlerinizi kapatın. Arkadaşlar hangisinde? Herkes bu taraf diyor. Bu tarafta. <laughs> Yanlış. Ben 8 kişi buraya diyor. 6 kişi de buraya diyor. Yasak kaydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna mı gelelim gelmeyelim mi? Yorumları yazın, bekliyorum. Sonra gelin.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bu kadar seviyoruz. Dünyaya kadar. Abone olmadıysanız da canınız sağ olsun. Hadi bay bay.